Rock yıldızı. Clara ve Alois'in birlikte üç çocuğu vardı. Hepsi bebekken trajik bir şekilde öldü. Bu yüzden dördüncü çocuk Adolf geldiğinde Clara onu şımarttı. Hitler'ler iki çocuk daha oldu ve aile birkaç kez taşındı. Bu da Adolf'un beş ilkokula gitmesi gerektiği demek. Adolf'un babası sertti, çabuk sinirleniyordu ve çoğu zaman en büyük oğluna bağırıyordu. O da on dört yaşında kaçtı. yedi yaşındaki Adolf ev işlerini yapıyordu ve babası onu azarlıyordu. Sonuç olarak babasıyla zor bir ilişkisi oldu, annesiyle ise çok bağlıydı, annesi onun sağlığı konusunda endişeliydi. Hitler okulda iyi bir performans gösterdi. Notları iyiydi, öğretmenleri onu övüyordu, diğer çocuklarla popülerdi ve onları bir araya getirip savaş oyunları oynamayı seviyordu. Okumayı da çok severdi, özellikle kovboylar ve Kızılderililer hakkında hikayeleri. Ama büyüdükçe sorunlar yaşamaya başladı. Bir kez sigara içerken yakalandı, yerel bir bahçeye baskın yaptı ve öğretmenini rahatsız etti. Büyük bir Alman devleti için Birleşik Cermen halkı fikrini destekleyip Habsburg Avusturya'sına karşı gelerek bildiğin gibi. Bunlar Adolf Hitler'i çok kızdırdı.